Şimdi başlangıç ilkelerine dayanan devlet ne demek? Şöyle tahtaya doğru bir bakalım isterseniz. Şablonu bir çizmeye çalışayım size. Şimdi arkadaşlar anayasayı açtığınız zaman, şöyle ilk kapağını açtığınız zaman hemen orada madde bir, iki, üç diye gitmez. Öncesinde bir paragraf vardır. Şöyle. Hani direkt kapağı açar açmaz madde bir diye başlamıyor. Girişinde şöyle bir metin vardır. Başlangıç metni deriz buna. Ve ilk defa başlangıç metnini biz ne zaman anayasamıza, anayasalarımıza yazmaya başladık? bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda bu şekilde anayasanın girişine bir nevi hani kitaplarda ön söz yer alır ya, onun gibi bir nevi ön söz yazmışız. Daha sonra bunu biz ikinci defa bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda da başlangıç metni yazdık. Şimdi ne var bu başlangıç metninde? Bazı temel özellikler var arkadaşlar. Ülkenin temel özelliklerini sıralar orada ama bakınız ben ne dedim? Değiştirilemez ilk üç madde vardır demiştim. Demek ki şuralarda değişiklik yapamayacağız. Şurada değişiklik yapabilir miyiz? E, mantık olarak yaparız. Başlangıç ilkelerinde değişiklik, değişiklik yapılmayacağını falan filan söylemiyor zaten. Ama diyoruz ki dikkat ediniz. Her ne kadar başlangıç ilkelerinde değişiklik yapılabilse de aslında burada ikinci maddede sayılan bazı şeyler var. Mesela orada laiklikten bahseder, Atatürk milliyetçiliğinden bahseder, e, bu hukuk devletinden bahseder, sosyal devletten. Bunlar aynı zamanda nerede var? İkinci maddede var. Şimdi özetliyorum, şunu demek istiyorum. Yani başlangıç metninde, metninde değişiklik yapabilirsin. Ama içeriğinde ikinci maddede yer alan bazı ifadeler de var. Onları buradan çıkaramazsın. Yani bunlar ikinci maddede yer aldığı için o ifadeleri buradan çıkaramazsın. Ama dışında orada yer alan bir sürü ifade daha var. Onları değiştirebilirsin diyor. Anlaştık mı arkadaşlarım? Demek ki başlangıç metni anayasanın giriş kısmında yazan bir ifade. Onun genelinde değişiklik yapılabilir ama İkinci maddede yer alan bazı ifadeler var. Onları oradan çıkarmayacaksın diyoruz. Bakınız başlangıç ilkeleri ikinci maddede sayılmadığı için değiştirilebilir. Ancak diyoruz başlangıç ilkelerine dayanan devlet ifadesi ikinci maddede yer aldığı için değiştirilemez. Ama ne yapıyoruz? İçinde ikinci maddede yer almayan bazı ifadeleri çıkarabiliyoruz. Ve şurada bir ekleme yapmışız. Tekrar edelim. İlk defa altmış bir Anayasası'nda eklendi başlangıç ilkeleri.